Efendim Multiplayer Ekran'dan hepiniz hoş geldiniz. Ben Enis Kirazoğlu, sağ tarafımda Orhun Kayalp var.
Merhabalar.
Sol tarafımda Tuncay Arslan var. <laughs> Bugün Horizon Zero Dawn'u konuşacağız.
Merhabalar.
PlayStation dördün exclusive oyunlarından bir tanesi. Geçen gün GIST'teydik. Geçen günlerden birinde. Ee, ve GIST'te Sony basına orada oynama şansı sundu Horizon Zero Dawn'u. Güzel bir fırsat oldu bizim için de.
Evet. Bir tek sen oynadın.
<laughs> Her zamanki
<laughs>
<laughs> Ama sen bir şeyle uğraşıyordun, sen yoktun.
gibi.
Evet.
Ben yok.
Ya ama ya böyle yapmayın arkadaşlar, çok üzülüyorum. Tamam, ilk siz oynayacaksınız diye. Horizon Zero Dawn e, yirmi sekiz Şubat tarihinde piyasaya çıkacak. E, yirmi sekiz Şubat geldiğinde zaten oyuna böyle adam akıllı bir ilk bakış, hatta incelemesini de yaparız diye tahmin ediyorum. Beklediğimiz oyunlardan bir tanesiydi. Sony'nin bu yıl güçlü oyunlarından bir tanesi, üzerine yoğunlaştığı oyunlardan bir tanesi. Guerrilla Games'in yaptığı bir oyun. Kendisini Killzone serisiyle tanıyorsunuzdur diye tahmin ediyorum eğer PlayStation sahibiyseniz. E, Killzone öyle, Killzone iki özellikle çok konuşulan bir oyundu ama Killzone üçte biraz böyle bir düşüş yaşanmıştı. Şimdi Guerrilla Games first person değil bambaşka bir oyuna yelken açmış durumda. Açık dünya bir aksiyon macera diyebiliriz aslında. R P G'nin de harmanlandı.
Aynen.
Siz oyunla ilgili bir merakınız var mı? Mesela on üzerinden bir puan verseniz Horizon ne kadar bekliyorsunuz?
sekiz, yedi sekiz diyelim, mesafeli.
Ha, iyi bekliyorsun, bekliyorsun yani.
E, bekliyorum, evet.
Ha sen?
Ya biz bunu şeyde iki bin on yedinin oyunlarından ne orada konuşmuştuk.
Evet.
Kaç?
Çünkü oraya
<laughs>
Evet.
karşılaştıracağım. Bakalım o zamandan bu zamana kadar neler değişmiş.
Ya evet. Tam onu diyecektim. Ne verdiğimi unuttum ama ben bekliyordum. Ee, üç veya dört demiş olabilirim orada. Gene işte on üzerinden vereceksem yedi diyeyim. Arası olsun.
yedi. <laughs> yedi kendini kurtar.
<laughs> üç buçuk örnek ya.
Ben söylemeyeceğim çünkü hatırlamıyorum. Kendimi kötü duruma düşürmek istemiyorum.
<laughs>
Yok.
Yalnız önce bize söylettirip kendisi söylememiz.
Evet evet ya.
<laughs> Ben de yedi sekiz gibi bir şey.
Evet. Evet.
Belki altı. <laughs> O şey.
beş de olabilir. Şey.
Yok, merak ettiğimiz bir oyundu yani açıkçası.
Evet evet. Kesinlikle merak ettiğimiz bir oyun. Triple A bir oyun sonuçta yani. Şimdi oynadığım şeyden çok memnun kaldığımı söyleyebilirim. Fakat oynadığım kısım çok kısa bir kısımdı. Yapımcısı da geldi hatta oyunu anlattı. Çok fazla bir şey paylaşamıyoruz oyun görüntüsü anlamında. Orada çekmemize izin vermediler çünkü oyunun görüntüsünü. Daha ambargosu var. E, fakat daha önce oynanış videoları çıkmıştı zaten. Onları izleyeceksinizdir video içerisinde de. Şimdi şöyle bir şey. Oynattıkları bölümde e, aslında yaratıklarla nasıl, yaratık demeyeyim de o hani düşmanlarla nasıl etkileşime girdiğimizi test ettik. Üç farklı düşman vardı. Bir örümcek vardı bir tane. Bu örümcek abilerimiz biraz daha büyükçe abiler ve sırtlarına sandık taşıyorlar. Onların sırtlarındaki sandıkları loot yapmanız gerekiyor. Bir görev böyleydi. Bir tanesinde geyiğe benzer hayvanlar vardı ve onları binek hayvan olarak kullanabiliyordunuz. Eğer yanına gidip şimdi bu hayvanlar, ya Horizon biraz postapokaliptik mi diyebiliriz onun için?
Evet.
Evet, bir şeyler olmuş belli ki. Sonra yani bir şeyler
Yani
Dünya
olunca.
robotlar galiba, dünyayı robotlar falan yönetiyor gibi bir
aslında şöyle,
Aynen öyle.
mevzu vardı.
normalde sene olarak bizden ilerideler. Fakat dünya ilkelleşmeye gitmiş belli bir yerden sonra.
Evet.
Şey sanırım.
Ama hayvanlar robotumsu, yani robot e, teknoloji var. Fakat teknolojinin kontrolü insanlardan çok hayvanlarda kalmış durumda. E, fakat insanlar da o teknolojiye bir şekilde adapte oluyor. Mesela hayvanları overdrive edebiliyor elindeki teknolojiyle birlikte ama hala ilkel, ok atıyorlar falan gibi şeyler var.
Adaptasyon. Evet, ya GIS'teki abi şey de- demişti, ben oradan kafamda kurdum, e, şey kısmını. Yani insanlar artık dünya üzerindeki dominant, baskın ırk değiller diyor.
Evet.
Yani bu da işte bir şeyler olmuş. Yani artık evet, yani me- mecburen kabile yaşantısına geri dönmek durumunda kalmışlar.
Biraz kabile yaşantısına geri dönülmüş durumda. İlginç bir konsept, neden barut olmadığına dair bir soru işareti var benim kafamda ve onu umarım oyun cevaplayacaktır. Hani barut yok ya, hani kalmamış <laughs> gibi bir şey olabilir.
Kalmadı. Olabilir.
Bence bizden ileride olmasına rağmen hani gene hani Ee, oyunun oyunun iki bin on yedisinde de aslında hani alternatif tarih ve hani barut hiç yok.
Olabilir. Belki de barut işlemiyor robotlara. Öyle bir şey var. Hep alternatif. Okey ha.
Hani, e, barut hiç kullanılmadığı gibi bir şey olabilir.
Onu hiç karıştırma.
Evet.
Barut yok.
Ya ben öyle bir izlenim aldım.
<laughs>
Yoksa haklısın, patlayıcılar falan filan hani hep şey farklı şeylere, e, ama yani barut patlayıcısı gibi değil yani.
Var çünkü.
Hani böyle ha, yani teknolojiyi anlatamadım ama, ama yani o teknoloji var.
Evet. Farklı evrilmişler. <laughs> Yani barutsuz bir e, teknoloji var işin içinde. Şimdi kullandığım açıkçası ok kullanıyorsunuz devamlı olarak ama e, ok veya ok türevi menzilli silahlar kullanıyorsunuz devamlı olarak. Fakat onların silahları demeyeyim de mermileri farklı olduğu için her hepsinin farklı bir etkileşim var. Mesela geyikleri bağlamanız gerekiyor ve bağlayıp, geyik diyorum hani kabaca örnek olsun diye, bağlayıp geyikleri overdrive etmeniz lazım.
Evet.
Geyikleri bağlamak için de yere mıhlayan bir silahınız var elinizde. Yere mıhlayan silah da şu:
Hı hı.
Crossbow'a benziyor.
Crossbow'a benziyor. Atıyorsunuz, bir ucu saplanıyor, diğer ucu da yere saplıyorsunuz. Bu sayede yere saplanmış olarak geyik duruyor. Tabii her e, yaratığın farklı bir şeyi var. Mesela birinde iki tane ok atmanız yeterliyken birine direkt koparıyor, geçiyor yani.
Evet.
Birine on tane atmanız gerekiyor. Birine belli bir hasar verdikten sonra atmanız gerekiyor. Hani hepsinin farklı bir etkileşimi var.
Peki ok çeşitleri ağırlığına göre mi yoksa farklı özellikleri mi var okların?
Farklı özellikleri var. Mesela bir tanesi, en basitinden söyleyeyim, saldırı yaptığınız oklar arasında üç farklısı vardı. Bir tanesi mesela buz etkisi yaratıyor, bir tanesi alev etkisi yaratıyor, bir tanesi direkt olarak vurduğunuz bir şey. Bir de hani tabii bunlar robot oldukları için her vurduğunuz yer aynı şekilde hasar almıyor.
Hı hı.
Her düşmanı analiz edip hassas noktalarını görebiliyorsunuz. Bu da hani taktiksel olarak oynanışı geliyor. Yani bam güm bam güm girebildiğiniz bir ortam yok. Zaten ok da o kadar yapamıyorsun.
Hani tercih etsen bile yapamıyorsun, öyle mi?
Ya çünkü makinalı tüfek gibi bir silahın olmadığı için belki ileride açılır ama hani oku scan edip belli noktalara atman
Hı hı.
Ha, scan etme mevzusu biraz Eagle Vision'a benzeyen bir şey mi?
daha iyi oluyor senin için. Evet.
Güzel. Ee, hazır diğer yerlere benzetmeye başlamışken şunu da eklemek istiyorum bu arada ben. Hani işte geyik dedik, işte örümcek vesaire falan dedik. Shadow of Mordor'un bir D L C'si vardı. Ee, Dwarf olarak oynadığımız böyle şey, Lord of the Hunt mıydı adı?
Ha, oynamadım.
Öyle bir şeydi.
Doğrudur.
Ee, ondaki oynanışı çok benzer bir şey var. Hani orada da yani orada tabii ki e, orta dünyaya ait hayvanları avlamak gibi mevzusu vardı ama oynanış olarak işte hani benzeyen, benzeyen bir yanı var e, işin. İşte dediğin gibi bir tanesini bağlaman gerekiyor. Ötekisinin işte e, şey yerine vurman gerekiyor ki zayıf noktasını göstersin oraya falan gibi.
Evet. Evet.
Ben çok sevmiştim onu. O oynanışa siz de eğer aşinaysanız ilginizi çekebilir.
Yani doğru aslında benziyor ama şey açısından mesela bir alt parantez açmak lazım orada. Şimdi işin aksiyon kısmında melee dediğimiz, yani yakın dövüş kısmı aslında o kadar da ön planda değil.
Evet.
Zaten videolarda da dikkat etseniz hiçbir zaman o tarafı çok fazla göstermediler.
Yoktu, ben hiç görmedim.
Fakat var. Elinizdeki o sopayla yaratıklara böyle böyle vurabiliyorsunuz, yani robotlara. Bir ağır atak var, bir hafif atak var ama yani benim anladığım oyunda çok fazla o noktaya özen gösterilmedi. Yani özen demeyeyim de e, özensiz yanlış bir kelime olur orada yani.
Odaklandığı o değil.
Odaklanmadığı, ya odaklanmıyor o noktaya. Daha çok uzaktan işinizi halletmeniz veya gizli gizli ilerlemeniz veya belli bir taktiksel yaklaşımla ilerlemeniz. Hani şey falan da var mesela.
Ya zaten ok ok var elinde. Ok da bir avcılığı simgeler yani.
Tabii tabii zaten o, o temaya uygun.
Evet.
Hatta şöyle bir şey var mesela. İki tane ağaç var. E, elinizde bir tane trap, e, elektrik veren bir şey silahı var. Onunla mesela ağacın bir tarafına vuruyorsun, saplanıyor. Diğer tarafına vuruyorsun, saplanıyor. Bir tuzak kuruyorsun yani.
Hmm.
Orada böyle bir kablo geçiyor.
Evet.
O kablodan geçince e, robot elektrik çarpılıyor.
Ha, E M P şeyi gibi kafası.
Aynen aynen.
Güzel.
Yani o tarz tuzaklarınız da var. Eminim ki ilerleyen kısımlarda bir sürü daha şey açılacaktır diye tahmin ediyorum.
Fakat tabii hikaye namında bir şey göremedik. Hikaye işin şey kısmı, biz daha çok oynanışa takıldım e, ben orada. Oynanışa baktım yani. Görevde öyle hikayeli bir görev değildi. Bildiğin yan görev kafasında bir görev serisi yaptım.
Evet.
Ama dikkatimi çeken en büyük nokta grafiklerin çok iyi gözükmesiydi. PlayStation dört Pro'da oynadım.
Hmm.
E, tabii PlayStation Pro'nun da bir o H D R, o ışıklandırmalara bir ekstra boostlaması, dört K televizyonda izlemek falan. Hani, hani evde olmadığı için aynı etkiyi yaratamayabilir ama o an orada ışıklandırmalar çok hoşuma gitti. Detaylar, o robotların minik minik detayları, arka tarafta sallanan tüpler, yani karakterin böyle hareketlerindeki tüm üzerlerindeki kürklerin detayların oynaması falan inanılmaz iyi duruyordu.
E, PlayStation Pro ilk duyurulduğu zaman da hani Horizon Dawn'la şey yapmışlar. Biz aslında birazcık hani, e, ş-, yani şey demiştik.
Evet, üzerine göstermişlerdi.
E, a-, yani hatta teknik olarak öyle galiba zaten. Upscale edilmiş falan filan demiştik. Böyle biraz beğenmemezlik yapmayan. Ben burun kıvırmıştım mesela falan ama haksız bir yorum olmuş galiba o zaman o.
Yo, iyi gözüküyor oyun. Yani PlayStation dört PlayStation <laughs> o lafını geri al.
Çok iyi gözüküyor diyorsan ben de lafımı geri alıyorum. <laughs>
PlayStation dörtte de iyi gözükecektir büyük ihtimalle. PlayStation Pro'da iyi gözüküyorsa yani aralarında öyle aman aman uç bir fark olacağını zannetmiyorum ama Horizon tabii exclusive bir oyun olduğu için, yani Sony'nin bizzat başında durduğu bir oyun olduğu için e, hani özellikle PlayStation Pro'da farkını ortaya koyacak şeylere yoğunlaşmış olmaları çok normal.
Evet.
Çünkü adamlar sattıracak sonuçta orada e, bir noktada yani.
Tabii ki.
Bu arada açık dünya dedik.
Ya.
Bugün bir haber gördüm. Oyunun haritası açıklanmış. Yani haritası ortaya çıkmış.
Hı.
Tabii gerçek mi değil bilmiyorum ama gerçek gibi duruyor. Oldukça büyük. Bayağı büyük bir haritası var.
Şahane.
Tabii bu haritada dere tepe düz gidiyorsunuz genelde. Hani ben çok <laughs> yani baktım tabii oyun alanı kısıtlı olduğu için çıkamıyorsun her yere. E, baktım şöyle bir genel olarak yani dağlar vardı, tepeler vardı işte, şeyler vardı. Hani böyle
Yani birbirinin kopyası ağaçlar, yeşillikler mi var?
birbirinin kopyasını çok hissetmiyorsun ama evet genelde aynı mizansen.
Evet.
Hani şey değil, şurada da bir atıyorum G T A kafası, şurada da bir bara gireyim, <laughs> şurada da bir şey takayım. Hani ne kadar dolu olacak o bilmiyorum. Genelde böyle zaten oyunun videoları hep ıssızlık. Yani yerleşim yerinin çok az olduğu, genelde ıssız toprakların bol olduğu bir oyunmuş gibi durduğu için hani o boşluk acaba sıkar mı bir noktadan
Evet.
Ya da işimize yarıyor mu bu kadar geniş alan?
sonra? Yani, ama işte mesela bazı oyunlar açık dünya oyunlarında sevmediğim şeylerden bir tanesi çok gezdirirler seni. Görev.
Evet.
Yani bir yerden bir yere, görevden göreve gideceğim diye dünyanın turunu atarsın ve aynı yerlere böyle beş yüz kere geçmek, harita çok büyük olsa bile birbirine benzerse eğer sıkıntı yaratabilir.
Evet.
Benim tahminim ve olmasını temenni ettiğim şey haritanın bir kısmı Skyrim kafası aslında. Biraz daha böyle güneşli, daha çimliyken biraz daha karlı bir bölge olması, biraz daha çorak bir bölge olması.
Evet. Tam onu anlatacaktım.
Yani madem büyük bir harita var, o bölgeleri de hissetmek güzel olabilir yani.
Evet, yani şey, e, Shadow of Mordor'daki ya Mordor'daki ya da, e,
Anladım, Shadow of Mordor'u çok sevdin.
<chuckles>
<laughs>
şeydeki, e, Shadow of the Colossus'taki,
Evet.
Hep shadow'lu.
onu diyecektim aslında, Shadow of Mordor yanlışlıkla ağzımdan çıktı ama o da benziyor.
<laughs> O benziyor.
Yani böyle topografik açısından da böyle işte hani bir yer, yani bir yanda işte nasıl diyeyim yükseltiler, bir yanda böyle vadiler falan filan, onu çeşitlendirirlerse bence çok büyük problem değil.
Daha dağlık tepeler. E, oynanışla ilgili benim çok büyük bir soru işaretim şu. Oynanış keyifli fakat e, açıkçası böyle sanki beni yirmi saat, yani uzun oyun olacağını tahmin ediyorum. O kadar götürecek bir oyunmuş hissiyatı vermedi. O tek eksi o.
Tabii gördüğün kısım üzerinden.
Gördüğüm kısmı söylüyorum. Yani tabii orada bir şüphe var yani. Oyun kötü bir oyun olarak söylemiyorum ama bir efsane haline gelmesi için Hani çok iyi bir oyun olabilir mi diye düşündüğüm zaman söylüyorum bunu.
Yani bu jenerasyona damgasını vuran konsol özel oyunlardan biri olabilir mi?
Aklıma gelen bir soru. Ha. Olabilir mi? Çünkü PlayStation dördün güçlü bir I P'si yok. Şu açıdan güçlü I P'si yok. PlayStation dört jenerasyonunda çıkmış.
Evet.
Evet.
Çok güçlü bir I P yok. Eksik yani. PlayStation üçte Uncharted vardı mesela hani.
Şu an hep eskilerden destek.
E, eskilerden destekliyoruz. Yeni bir I P'ye, yeni bir kana ihtiyaç var bence. Hani o oyun olabilir mi? Biraz soru işaretlerim var. Guerrilla Games'e genelde e, oynanış mantığı konusunda böyle tek tük aksayan bir firmadır. Killzone'lar hani her ne kadar görsel olarak iyi olsa da hani oynanış olarak biraz daha böyle sıkıntıya düşen oyunlardır. Bu da farklı bir tür. Nasıl e, toparlayacaklar merak ediyorum. Gördüğüm kısım keyifli ama o şekilde on saat, on beş saat, yirmi saat oyun oynamak e, çok keyifli olur mu düşünüyorum açıkçası. Çünkü şey olayı beni biraz korkutuyor. Oyunun gösterdikleri videolar tamamıyla avcılık odaklı. Yani görevler hikaye görevi olsa bile hep bir şey avlamak ve bir şey edinmek üzerine kurulu.
Evet.
Yani yirmi sekiz otuz tane çeşit hayvan yapmadıktan sonra ben hep aynı şekilde aynı hayvanı atıp, bağlayıp, edip falan avlarsam hani ana hikaye bile olsa bayar. Mesela insanlarla çatışacak mıyız? Farklı kabilelerle birbirimize düşman, yani robotlarla kapışıyoruz ama insanlar hep birbirine düşmeyi seven insan, e, varlıklar yani. O yüzden <laughs> o olacak mı bilmiyorum.
Varlıklar. Ya ben zaten oyunun e, antagonist şey yani kötü adamını henüz gördüğümüze inanmıyorum. Yani zaten şey story hakkında da hiçbir şey vermediler henüz.
Vermediler. Bence de güzel bir şey bunu vermemeleri.
Sebebi de bu. Yani hani e, yine tabii ki robotlar olacak bazı ha, main questlerinde, main görevlerinde, ana görevlerinde <chuckles> e, <chuckles>
İyi, iyi Türkçe, tam Türkçe
Evet.
yavaş yavaş döndürdük.
çıkmadı. <laughs>
E, ana görevlerinde bir kısmını şeylerin, bu yaratıkların, yaratıkların demeyeyim daha doğrusu makinaların domine edeceğini düşünüyorum. Eyvallah ama hala ben e, esas bizi şey yapan, e, zorlayacak olan evet, e, o olacak ve o çatışmayı hani hikayede de hep vardır ya, o çatışmanın e, esas karakterleri biz yani iyi tarafındanız diyelim.
İnsanlar mı olacak?
Hani baş kahramanıyız. Bir de anti kahramanımız, bir kötü kahramanımız gerekiyor. Onu henüz gördüğümüzü zannetmiyorum. E, onu da çok yakında inşallah göreceğiz ve
Göreceğiz yani.
Yani işin kritik tarafı bu bence. Hikaye ve
Bence de öyle.
Evet, evet.
karakterler. Onlar yoksa bu biraz eksik kalacak gibi.
Yani senin için zaten her zaman öyledir de. Ee,
Ha, her zaman öyle ama bu anlattığınız oyun yani bana biraz hikayesi önemli olmalı gibi geliyor.
ya bana da öyle geliyor çünkü seçtikleri yani
Yoksa başka bir şey yok gibi sanki. Çok hani bambaşka bir mekanik, bambaşka bir şey yani seni çeken.
a, tabii şimdi aynı şeyi yapsam bile hikayeyi verdikten sonra yersin. Yani aynı şeyi yaparım ben.
Evet, evet.
Hikaye eğer bana öyle bir verir ki olayı, ulan ben bu şeyi aynı şeyi yaptığımı hissetmeden yaparım.
Evet. Ya,
Temelde aynı şeyi yapsam da.
Bir de sen hani hikayeyi bilmeden yaptın onları. O da önemli.
E tabii tabii.
Amaçsızca yaptın yani.
Ya orada o oynanışı gö- örmek için, oynanışı görmek için.
Oyuna konuk oldun, bir misafir gibi baktın
Aynen aynen. Aynen
ve de
geldin.
baktım.
çok güzel, yani çok keyiflidir onu yapması.
Ne kadar edebiyat edebiyat konuştun lan. Oyuna konuk oldun.
O kadar güzel.
<chuckles>
Misafir oldun. <laughs>
Şeyde, e, yani hep aynı şeyi yapıyorsak bile belki de hani o yap, aynı yaptığımız şey o kadar keyiflidir ki bin kere yapmaktan da sıkılmam. Belki öyle bir şey de gelebilir ama çok küçük bir ihtimal.
Aa, Orhun the Optimist.
Örneği de yok ama olabilir. Evet, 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 evet. Ya ama yok bak mesela Shadow of Mordor'un bak gene yani Nemesis sistemi o kadar şahaneydi ki yani defalarca hani şey kesiyorum, ork kesiyorum.
<laughs> Yani. Evet. Hiç hikaye olmamasına rağmen çok keyifliydi oyun.
Evet yani olabilir.
Ama tabii oradaki combat sistemiyle buradaki combat sistemi aynı keyfi taşımıyor.
Aynı değil.
Yani burada daha ağır kanlı bir oyun yapısı var.
Evet.
Ee, oynanış keyifli olsa bile dediğim gibi orada bir soru işareti var ama bu soru işareti görüp görmek için oyun çıkmasını beklememiz lazım. O zaman efendim Ee, bu arada yirmi sekiz Şubat'ta oyun Amerika'da bir Mart'ta galiba. bir ya da iki Mart'ta da Avrupa'da çıkacak.
Evet, evet. Mart, Mart başı olması lazım.
Mart başı, onu söyleyeyim yani yirmi sekiz Şubat Amerika çıkışı ama e, bir iki Mart'ta bir ambargosu kalktığı zaman biz ilk bakışımızı atarız veya incelemiş oluruz. Ama bakalım, görelim diyelim. Şimdilik bizden bu kadar diyelim o zaman. Diyelim mi?
Diyelim mi? Diyelim.
Dedik. Hadi bakalım. Kendinize iyi bakın. Oyunla ilgili yorumlarınızı bize ve bizlere bildirmekten kaçınmayın, çekinmeyin. Lütfen. Bay bay.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.